Düzce'nin bakanlık beklentisi bir kez daha depreşti. 3 Kasım 2002'de yapılan genel seçimlerde Düzce'den milletvekili seçilen, 18 Kasım 2002 tarihinde de Dışişleri Bakanı olarak atanan Yaşar Yakış'tan sonra her seçim döneminde iktidar partisini yüksek oranda oy vererek destekleyen Düzce, 7 Haziran 2015 tarihinde yapılan genel seçimlerin ardından yine bakan beklentisine girdi. AK Parti'nin Meclis Başkanı Düzce'nin iki dönem önceki valisi Adnan Yılmaz'ın kardeşi Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz olarak açıklanmasıyla birlikte Savunma Sanayi Müsteşar Yardımcısı olarak uzun süre hizmet vermiş, başarılı projelere imza atmış ve 7 Haziran genel seçimlerinde Düzce Milletvekili seçilmiş olan Faruk Özlü'nün bakan olması ile ilgili beklenti yine gündeme geldi. 1990 yılında Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nda sözleşmeli personel mühendis olarak görev alan, aynı kurumda sırasıyla uzman proje müdürü, daire başkanı, müsteşar yardımcısı olan ve müsteşar vekilliği yapan Faruk Özlü, 2011 yılında yapılan genel seçimlerde yine Düzce'den aday adayı olmuş, temayül yoklamalarında birinci sırada çıkmasına rağmen genel merkez tarafından aday gösterilmemişti. Özlü, 7 Haziran 2015 tarihinde yapılan genel seçimler için yine aday adayı oldu ve bu kez Düzce'den birinci sıra milletvekili adayı olarak gösterilerek seçilmeyi başardı. Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın önemli ve büyük bütün projelerinde çalışan Özlü'nün uzman ve proje müdürü olarak çalıştığı Zırhlı Muharebe Aracı projesinde Cumhuriyet tarihinin tek kalemde en büyük savunma sanayi ihracatı gerçekleştirildi. 2002 genel seçimlerinden bu yana 3 dönemdir AK Parti'ye en büyük desteği veren ancak 3 dönemdir verdiği desteğin karşılığını alıp alamadığı hep tartışılan Düzce, AK Parti'ye verdiği desteğin hem hizmet anlamında geri dönüşünü hem de yeni kurulacak hükümette bir bakanlık verilmesini istiyor.